Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir model çalışacağım arkadaşlar. 2,5 numaralı şiş kullanacağım. İpim de bu şekilde bakın, Alize şöyle kalınlıkta. Evet arkadaşlar, ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Modelimiz 11 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. 11 artı 11 diye devam ediyor. Şöyle bakın, ilmeklerimi atıyorum. İki model üzerinde çalışacağım arkadaşlar. 24 ilmek, 2 ilmek de kenarlar için ekleyeceğim. 25-26 ilmekle modelimizi kurmuş olacağız. Sizler yelek yapacaksanız 11 ve katları diye ilmeklerimizi kurduktan sonra 2 ilmek daha ekleyebilirsiniz. Birisi başlangıç, bir ilmek de bitiş için. 3, 6, 9, 12. Burası iki model oldu arkadaşlar. 22. Bir ilmek başlangıç, bir ilmek de bitiş için 2 ilmek daha eklemiş oldum. Şöyle düğüm atıyorum. Bakın, bu kadar benim için yeterli arkadaşlar. Şişimi çıkardım ve yapımına geçiyorum. Sizler modelin alt kısmı için lastik yapabilirsiniz. Ben direkt modelimi uygulamaya geçeceğim. Fakat bir sıra şöyle ters olarak öreceğim arkadaşlar. İlk sıramı bu şekilde sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Bakın, bu şekilde birinci sıramı düz olarak ördüm. Şimdi modelimi uygulamaya geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 ilmek ters ördüm. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Kenar mesela 11 ve katları dedik. 11 ve katları artı 2 ilmek dedim ben. Çünkü bu ara modeline pardon bitişe ara modeli koymak istiyorsanız o şekilde 6 ilmek daha ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani model diyelim ki şimdi anlatacağım ilerleyen zamanda.
Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters ördüm. Bir artırdım. 2 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. İpimi kendime aldım. 1, 2 ilmek ters. Bakın burası ara model. Bu ara modelinden bitişe de eklemek istiyorsanız arkadaşlar, hani modelimizi kurduktan sonra o şekilde 6 ilmek daha ekleyebilirsiniz. 2 ters dedik. Buradaki bir artırıyorum. 2 ilmeğimi beraber bakın sola doğru beraber örüyorum. 1 düz, 2, 3 ilmek düz ördüm. Bakın tekrarlıyorum. 1 ters, 2 ters. 1 artırdım. 2 ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. Tekrar 1, 2 ilmek ters. Burada yine bir artırıyorum. 2 ilmeğimi bakın sola doğru beraber ördüm. 1, 2, 3 ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Yani burası da bir model oldu arkadaşlar. Bir model burası, bakın şu kısım. Bir model de burası. Bir ara model burası. Ara modelimiz yine burası. Yine buraya ara model koymak isterseniz ilmeklerimizi kurduktan sonra 6 ilmek daha ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Pardon arkadaşlar, bakın. Bütün ilmeklerimiz ters değil, terslerimiz ters. Bakın burada düz ilmeklerimiz düz. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Biraz rahatsızım birkaç gündür. Kafam dağınık. Bakın terslerimi ters, düzlerimi düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Bakın 2 ilmek düz. Buradaki aldığım ilmeğim ters. Bakın yine 2 ilmek düz. Burası ara modellerimiz oluyor. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şimdi modelimin ön yüzündeyim. Şöyle görüntümüz oluşmaya başladı. Devam ediyorum.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 ilmek ters bakın. Buradaki aldığım ilmekle bakın yanındaki iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bir artırıyorum. Bir ters, iki ters. Burada şimdi buradaki düzümü örüyorum. Bir düz, bir artırdım. Bakın kalan iki ilmeğimi, yani sıradaki iki ilmeğimi şöyle sola doğru <clears throat> beraber örüyorum. 1, 2 tane düz ilmeğim kaldı. 2 ters, 2 ilmeğimi bakın aldığım ilmekle yanındaki ilmeğimi ikisini beraber örüyorum. <clears throat> Bir artırdım. Bir artırdım arkadaşlar. 2 tane ters. Bakın burada düzümü örüyorum önce. Bir önceki sırada artırdığım ilmeği düz. Sonrasında bir artırdım. 2 ilmeğimi beraber sola doğru örüyorum. 1, 2 düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz sıra sonuna kadar örüyorum. Bakın modelimin ön yüzüne geldim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ters. Bakın 2 tane ilmeğim ters. Burada şimdi bir artırıyorum. 2 ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın. Bir ters, 2 ters. Bir düz, 2 düz. Bakın 2 tane düzüm oldu ve bir artırdım. 2 ilmeğimi sola doğru beraber örüyorum. Bir tane düzüm kaldı burada. Bakın. 1, 2 ters, bir artırıyorum. 2 ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. 2 ters. Bakın 1, 2 düz, 1 artırdım. 2 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Sola doğru kesme yapıyoruz. Bir düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum.
Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Gördüğüm gibi ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğim de düz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim bakın. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 ilmek ters. Bakın burada artırdığım ilmekle yanındaki ilmeğimi ikisini beraber düz olarak örüyorum. Ve tekrar burada artırma yapıyorum. Bir artırdım. 1, 2 ilmek ters. 1 düz, 2 düz, 3 ilmek düz. Bakın. Bir artırıyorum. 2 ilmeği beraber sola doğru örüyorum. 2 ters. 2 ilmeği beraber örüyorum ve bir artırdım. 2 ters. 1, 2, 3 ilmek düz, bir artırdım. 2 ilmeğimi beraber sola doğru ördüm ve kenar ilmeğim de düz. Bakın şöyle görüntümüz oluştu. Burası model, burası model. Bakın burada ara model arkadaşlar. Şöyle çok güzel yelek modeli olacak. Şimdi devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Gördüğüm gibi ters ilmeklerimi ters, düzleri düz örüyorum. Bakın modelimin ön yüzündeyim. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğim ters bakın. Bir artırdım. 2 ilmeği beraber düz olarak ördüm. 2 ters. Bakın şimdi burada yine aynı işlemi yapıyorum. Bir artırıyorum. Şöyle 2 ilmeğimi sola doğru beraber örüyorum. Bakın.
1 2 3 ilmek düz. 2 ters, 1 artırdım. 2 ilmeği beraber düz örüyorum. 2 ilmeğim ters. Bakın burada bir artırıyorum. 2 ilmeği beraber sola doğru örüyorum. Ve tekrar 1 2 3 ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar, ikinci modelin kurulumunda yapmış olduk. Şurası bir modelde, şuraya kadar. Bakın ikinci modelde yine tekrarladık. Şu kısmı şuraya uyguladım bakın. Gördüğünüz gibi çok güzel duran bir model. Ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Şöyle bakın. Yelek modeli, anne yeleği olur, çeyizlik yelekler olur, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Dilediğiniz örgülerde kullanabileceğimiz çok güzel bir model arkadaşlar. Bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.